Şimdi Kaan abiniz yavruları ayarladı. Her zamanki gibi bakın. <laughs> Yani saf salak uçan yavrular vardı ya. He, geldi direkt ritmi, her şeyi yakaladı. Mükemmel bir şekilde uçuyorlar. Bakın alçak uçuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Arkadan geliyorlar. Yavrulara 56'dan ayarı verdik ama bakın bir ta nelere gitti. Ve kayıp olacaklar. Hemen bunlar kaybolmadan arkalarına kuş kaldıralım. Şöyle. Hah, geldi dördü de bakın. Bak konacaklardı çatıya, gördün mü? Bunlar çatıya konmadan burayı bilen bir tane kuş atalım şöyle. 3, 4. Ha, iyicene şurada nefeslerini açsınlar bak. Pıltı vermeyeceğim. Biraz takılsınlar. Pencere balkon konmazlar. Niye? Çünkü adaptasyonlu ve ırkı sağlam kuş, tamam mı? Öyle olursa herhangi bir şekil yapmazlar. Gördün mü bak. Düştü. Hepsi geldi indi. Evet. Şimdi yavaş yavaş böyle böyle alıştıracağız dostlar. Şimdi buradaki 4 tane kuş uçuyor. Mesela biri şu düz yanar döner, düz Arap, düz gök. Sonra şu uçuyor. Babam şunu ben çok seviyorum, uçurma dedi. Kaybedersin dedi. Dedim baba seni mi kıracağım ya? <laughs> Seni mi kırayım ya? Atmaca alır dedi. Bazen spekülasyon oluyor, bir şeyler oluyor. Ulan bayağı gidiyor ha. Bu da var ya, bunu babam hiç uçurmamış arkadaşlar. Hatırlarsanız bu verdiğim uçlar vardı. Onlardandı bu. Biraz taklayı azaltmış. Hadi be. Dur şimdi ona bir pırıltı çıkacağız. Bak. Gelişi muazzam. Onu indirmemiz lazım yoksa çatıya düşer. Yok. Dolandı gidiyor. Gel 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 gel. Havada kararmaya yakın. Geç çıkardım ya. Bileydim o salağın böyle yapacağını. Yok. Gelmedi, kayıp.
Şunların hemen hızlıca karnını doyuralım. Ondan sonra diğer yavrularımı çıkarayım ben. Çünkü hava kararacak, saat kaç? 4.30-5'e geliyor. 5'te hava erken kararıyor dostlar, biliyorsunuz. Hemen hızlıca şunları yesin. Sonra yavrulu olan takımlarım var. Geç kaldım bugün. Aslında saat 1-2 gibi çıkarmam lazım da. Öyle oldu. Şimdi Araplar çok heyecanlı arkadaşlar, aşağı düşmesinler diye. Beyazları da bunlarla birlikte çıkarıyorum da. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak. Çıkan zaten bir fırlıyor yani. Fırlama oldular iyicene. Anladınız mı? Fırlamaları da çıkarayım da. Şuna da kedi saldırdı geçen. Deliye. Delinin bir tanesine kedi saldırdı. Şuraya çık la. Ama baksana yavru balkonda tavanlara vuruyor kendini. Heh. Gavur. Ya bu kadar gavurdun da. Maşallah maşallah. Geç lan. Şöyle. Takla neye atıyorlar la yavruyken la? Bunlar manyak ki. Manyak bir şey olmuşlar ha. Gel. Maşallah. Bu arkadaşlar burada işte işler ayarlıyoruz bir şeyler. Ve çok ürkek olmuşlar. O yüzden sıkıntı. Şu deli de yeni geliyor bak. Az önce ona kaldırdım şöyle de. Ayak gösteriyorum hemen. Farr ta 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 ta. <laughs> Şu şey vardı la. Kedinin ısırdı. Kedi ısırdı bunu da kanatta. Kanadını düşürmüş bak. Koptu mu kanadın, ne oldu? Hiçbir şeysi de yok arkadaşlar. Bir diş geçirmiş sadece. Şuna bak. Manyak ya. Sen onun kanadı kuyruğu ben makaslayayım da kendine gelsin. Hatta kanatları makaslayayım da kuyruk kalsın. Ay.
Kanadı niyeyse düşürmüş. Biraz daha yem vereyim, yesinler iyicene. Hepsi bir. O arada biz gidelim. Bunlar burada yem yesinler. Damızlıklara yem verelim. Yavrulu olan takımlar var. Sedat'a bakalım, büyüdü iyicene. Sedat lan ne ördün? Bunlar bunları yemiyor. Bunlar şimdi ekilere veriyoruz, tamam mı? Şuradaki damızlıklara veriyoruz. Mısırlarla şeyleri. Sedat yiyemiyor çünkü. Bunlar da alışmamış galiba. Böyle yemlikte değiştiriyoruz. Elinde dışkı oluyor ya. En sevmediğim olay ya. Şurada yem vardı. Boşalt. Okey. Sedat zaten oradan doyuruyor karnını. Suyu da var. Şuradan şu beyaz, buraya beyaz takım koymuştum. Buna koyduk, kırdık attık. Şuraya bir kulp yapacağım şimdi. Kulba kafam takıldı. <laughs> Dolabın kulpu gitti. Bu kapandık. Açtık. Açılıyor, tamam. Ver dersin verir. Ver dersin veremez. Yemin nereden aldığımı soran arkadaşlar var. Yemci var arkadaşlar. Bu toptancı. Hani sizin oraya nasıl getirsin adam? Ya da bizim buradan alsanız uzak şehirlere gönderim. Şimdi örnek veriyorum, 350'ye alıyorsam ben şeyle birlikte 400'e falan denk gelir yani. Sizin orada araştırıp bakıp bulmanız lazım. Bunları da karışık veriyorum, kızsınlar da yumurta yapsınlar diye. Kuşta şimdi enerji patlaması olursa, enerji fazlalığı olursa, tamam mı? Ne yapacak? Bunlar da yumurtlamış arkadaşlar, beyazlar. Ya bir adam şey diyor ya, arkadaşlar diye. <laughs> Benim de sürekli arkadaşlar dediğim zaman aklıma geliyor. <laughs> Yani internette lan ne adamlar var ya. Aklıma o adam geliyor ikide birden. Bunlar da yumurtlamış arkadaşlar diyorum. Aklıma şey geliyor, adamın öyle dediği geliyor. Maşallah. Şimdi kuşları doyurayım, ben kendi karnımı da doyuracağım. Bunları uçursam felaket uçarlar ha bak. Bunlar tam uçurmalık hepsi de. Bir tane işte içinde zıbış var, o da şu. Ona da geçen işte buradan bir kalktı. Sadece Arapları çıkartmıştım. Aşağı düştü. Aşağıda da kedi. Kedi buna bir yapıştı. Hemen baba terastan bir atlarsın aşağı. Koştum elinden aldım. Ama işte şeyde sırtıyla kanadının oradan tuttu da kanadı niyeyse yere sürttürüyor.
Yapacak bir şey yok. Hediyemiz olur birine. Damızlık olur o artık. Uçmaz. Kedi arkadaşlar ısırmadı bile ya. Isırmadı bile bak. Kedinin değdiği kuşu görüyor musun bak? Şu. Isırmadı bile ya. Ağzına aldı sadece ya. Basmadı yani. Bir şey de yapmadı. İki tane dişisi var bak. Biri kalçasının orada, tamam mı? Şurada. Tam beyaz gibi gözüküyor ya. Orada tüyleri hafif yolundu. Biri de tam kanadının şurasında. Pençesi mi değmiş? Ne olmuş? Yani ne oldun? Öldün mü yani? Bir çizik, bir sıyrık. Aha geçen bir tane kedi de bana pati vurdu. Nerede? Aha şurada bak. Buraya bir kedisini kaçırmış evcil. Dedim bir seveyim şunu, yakalayayım. Seviyordum. Miau dedi, bir koydu patiyi bana. Ondan sonra tabii ben bir daha ellemedim. Ya insan bir içinden diyor ama kendisi diyor. <laughs> La bir daha şey yapmadım. Bu kedinin vurduğunda bu arada uçmaya yelteniyordu. Hani şöyle yükseliyordu bak. Hani şu kadar kötü değildi. Kediyi vurdu sıcağı, olan sıcağıyla mı ne? Şimdi ne oldu? Yaralı gazi asker oldu. Sanki kurşun yedin mübarek kanattan. Hiç de öyle değildi yani. Yok, çok garip ya. Abartıyor mu ne yapıyor? Alsın da beni içeride beslesin diye. Numara mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Şimdi bunların 7 9'unu da bir araya koyuyorum dostlar. Bunlar kardeşler, bir şey olmaz. Şimdi bunların hepsini süreyim de siz de görün. Baksana. Yürürken kalkıyor mübarekler. Şu ipne var ya, şu ipne canımı sıkıyor bak. O kedi ağzına alınca psikolojiyi bozdu iyicene. Benim psikolojiyi de bozacak, az kaldı. Hadi oğlum, hadi oğlum, yormayın beni. Bak bak bak, sakata bak. Hadi oğlum. O gri erkeği çıkartmam lazım içeride, fırtınaları çıkarttır şimdi. Şşş, hadi lan. Su içiyorlar.
Ya kümeste suyu vermenizin önemi bu arkadaşlar. Kuşlarınız hemen içeriye alışır girer. Şunları bir koyayım yerine de. Şuna bak, babam boyamış. Bunların boyası da yakında çıkar. Belde de var boyalık. Yerini bilemiyorum diye. Millet de sanmasın yani bu kuşta bu alnında böyle bir şey var. Bu boya arkadaşlar. Bunun alnındaki. <laughs> Erkek de oraya girecek. Gel yavrum gel, amanın kaçma. Bunlar bak bekle mazlum. Öteki şu Araplar var ya, yavrulara hiç el sürmemiş. Başkan el sürmediğinden dolayı kuşlar bir çeşit olmuş. Vıgır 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 vıgır. Yumurtanıza yatın hadi. Çıkın. Adamın canını sıkman. Geç içeri. İçeri oğlum, içeri. İçeri geç. Dünden çok yağmurluydu hava. Yemliklerini aldı mı da. Hele kapatayım azıcık birbirlerine. Erkekler var ya içeride ötüyor. Bunlar ne yapmış? Yakında eşler o da beyazı. Çitler. Aşağıda mesela kızgın erkekler var ya, onlar duyuyor bak, dişi de beyaz da şey yapıyor. Zevke geliyor. Bunlar da iyi durumda. Bak bunların da babam sırtında boya var diyor. Eşleri karıştırmasın diye işaretledi hep ben askerdeyken. Evet dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şu damızlıkları da yemleyeyim. Hatta onları da size göstereyim. Buradalar bakın, onlar da yem bekliyorlar. Hatta beraber yemleyip de öyle kapatak videoyu. Biraz onlara karışık ekleyelim şuradan. Birazcık buğday. Bu aldığım buğdayı çok sevdiler. Şöyle. Gel. Su var mı? Sular da var. Bak ne güzel yiyorlar. Çok karanlık gözüküyor değil mi? Sırada yetiyor tam burada işte. Şu gümüş kafayla şurada eşi. Onları buraya aldım. Beyazları yukarıya aldım. Onlar burada duruyor. Beyazlar orada iyicene bir eş tutsunlar. Sonra beyazları da bu beyaz takımı da buraya alırım. Buraya yeterli olur ondan sonra. Beyaz takımdan burada bir takım yavru alacağım. İyicene alışsınlar. Şimdi neyi gördüm geçen, dişi yatıyor, erkek çıkmıyor üstüne. Erkek basamıyor. Demek ki arada bir sıkıntı olabilir. Diğer kuşlar izin vermiyor erkekler. Öyle bu şekilde kuşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenin la. Para istemiyor oğlum. Beğenmeye para almıyor la. Beğenin la şu videoyu la.